Hazreti Ömer, adaletiyle meşhur bir halifeydi ve İslam toplumunun düzenini sağlamak için her zaman insanların hallerini kontrol ederdi. Bir gün, Medine sokaklarında dolaşırken bir evden şarkılar ve gürültüler geldiğini duydu. İçeriden sarhoş bir adamın sesi geliyordu. Hazreti Ömer, ev sahibinin Allah'ın yasaklarını çiğnediğini düşünerek eve doğru yaklaştı. Duvarın üzerinden atlayarak içeri girdi. İçeride gerçekten bir adamın sarhoş olduğunu ve Allah'ın yasakladığı bir hayat yaşadığını gördü. Hazreti Ömer adamı azarlamaya başladı. Ancak sarhoş adam sakinleşip şöyle dedi. Ey Ömer! Sen bir suç işlediğimi söylüyorsun ama sen de bir hata yaptın. Allah, casusluk yapmayın buyurmadı mı? Sen benim evime izinsiz girdin ve mahremiyetimi ihlal ettin. Hazreti Ömer bu sözleri duyunca bir an duraksadı. Haklı olduğunu kabul etti ve mahcup bir şekilde oradan ayrıldı. Ama bu olay, o adamın hayatında büyük bir değişiklik yarattı. Adam, Hazreti Ömer'in bu tavrından çok etkilendi. Ona karşı bir ceza verilmemesi ve yumuşak davranılması, kalbini yumuşattı. Sonrasında tövbe etti ve bir daha harama el uzatmadı.